Söyleyeyim, İstanbul'u Akşemseddin fethetmiş. İkinci Murad'ı Hacı Bayram bilmem yönlendirmiş. İstanbul'un fethindeki tasavvuf kitaplarını okudum. Fatih'in hiçbir şeyi yok. Falan Horasan'daki şey onun şeyine girmiş, demiş ki işte gemileri buradan yürüt. Öbürü demiş ki bilmem şuradan şuraya git. Hangi tarikata bakıyorsan orada. Bir Kıbrıs çıkarması yetmiş dörtte yapılmıştı. Ben Anadolu'da birçok yerde duydum. İşte falan pilot demiş ki ben Efendi Hazretlerini orada gördüm. Öbürü demiş ki ben... Kardeşim, sünnetullah denen bir kaide var. Buna uymadığınız zaman Cenab-ı Hakk'ın kuralları, ayetleri geçer. Uhud'da gücünüz yoktu, peygamber olduğu halde yenildiler. Çünkü sünnetullah denen Cenab-ı Hakk'ın kuralları, yani suyun yüz derecede kaynaması Allah'ın ayetidir, Allah'ın koyduğu kuraldır. Buna aykırı bir şey ifade ettiğin zaman, metafizik şeylere gittiğin zaman bu sünnetullah'a aykırıdır. Ya Kur'an'a aykırıdır. Cenab-ı Hak bu kainatta her şeyi milimetrik olarak hesaplamış ve öyle koymuş. Ve bu kainatın milimetrik şeylere uygun hareket etmesi Allah'ın iradesidir. Ha, efendi ikindi namazı geçmiş, hop güneşi geri getiriyor, namazı kıldırıyor. Hop. Küfürdür bu. Allah'ın koyduğu sisteme senin şu kadarcık beyninle onu uydurarak bu yalanı, halüsinasyonları, bilmem neleri görerek bunları keramet ismi altında, şu altında, bu altında bilmem ne. Böyle bir din anlayışı Kur'an'ı değildir. Din topluma lazımdır. Dinsiz bir millet olamaz. Ölüm tek gerçektir dünyada. Bütün kutsal metinler ayrı bir dünyadan bahsediyorlar, hesaptan, kitaptan bahsediyorlar, cennetten, cehennemden bahsediyorlar. Biz de faniyiz. Buna inanıyoruz. İnanmasak ne yapacağız? Birisi gitse o taraftan gelse ulan yalan dese önce ben zaten bu işten kaçacağım. <laughs> Fakat gelen de olmadı. Ve kardeşim diyorum ki dedem öldü, babalar öldü, şunlar öldü, biz de öleceğiz yani. Bir tek bunu bu söylüyor. Ben o yüzden buna inanmak zorundayım. Aklım bunu bana söylüyor. Milyarda bir ihtimal de varsa ahiret hayatı diyor. Aman ona uy, ölümlü dünya. Şimdi sen kalkarsın, buna uyma dersen, buna inanma dersen bu benim ruhumu zedeler, ahiretimi şey eder. Bunun için böyle bir laiklik anlayışı insanlığa en büyük zulümdür.